Herkese merhaba. Ilıcak Otomotiv Fiat Bayi'den satış danışmanı Elif ben. Bugün sizlerle 1.4 motor, 95 beygir, 6 ileri manuel şanzıman, Egea ailesinden Cross Lounge paketi inceleyeceğiz. Öncelikle aracımıza dışarıdan baktığımızda kısa uzun led farlar, sis farları, krom satin kaplamamız ve yeni Fiat logomuz dikkat çekmektedir. Aracımızın arka yüzüne geldiğimizde LED stop farlar, geri görüş kamerası, arka park sensörü mevcuttur. Aynı zamanda Egea Cross modelimizin bagaj hacmi 440 litredir. Buna ek olarak arka koltuklar katlanarak bagaj hacmini de büyütüyor. Egea Cross modelimizde 17 inç elmas kesim alaşımlı jantlarımız günümüz trendinde şık ve zarif tasarımı takip etmektedir. Egea Cross Lounge modelinde direksiyon üzeri müzik sistemi kontrolü, hayalet gösterge, 10 inç multimedya, kablosuz şarj, dijital klima, anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği mevcuttur. Bu deneyimin bir parçası olmak isteyen siz değerli müşterilerimizi Ilıcak Otomotiv Fiat Bayi'ye mutlaka bekleriz.